Ofisten aldım haberi. Beş dakikada fıttırarak geldim buraya.
Ee, anlat ayol.
Şimdi, ee, ha bir şey soracağım. Sizin bir İmdat amca adındaki şahıs hala şeyde mi, hapishanede mi?
Herhalde. Bilmem, niye sordun?
Ha, öylesine sordum. Ha, neyse. Şimdi iki tane kaftan varmış Sedef Hanım'ın. Bu kaynanasından mı kalmış, eskiden mi kalmış? Onları giyip resim çektireceklermiş.
Sedef Hanım'ın mı?
He, damadın annesi değil mi o?
Aa, deli saraylı gibi ayol.
İşte.
Ne?
İşte. Sosyete işte böyle dejenere insanlar bir şekilde kendilerini gösterecekler ya, nasıl olursa olsun. Demek ki
Ayol giy bir tayyör, değil mi? Efendi gibi. Çektir fotoğrafını değil mi ama?
yapmaz ki. Hayatta yapmaz. Çünkü o öyle düşünmüyor. Onun derdi başka. Cem diyor ki kaftanlardan birisini sen giy diyor, Aslı'ya diyor. Aslı giyecekmiş.
Aa! Aa! Ayol görülmemiş şey. Kızımı da rezil edecekler. Yok efendim yok. Aslı zaten gitmeyecek o çekime. Babası izin vermez zaten. Ay dur lafını unutma. Burhancığım aman unutma.
Merhaba İffet teyze. Şey, yolda Volkan'a rastladım da sizin buzdolabının üzerinde bir hoşaf varmış, onu istedi.
Ay seni mi yolladı ayol? Ay alem adam bu, tutturdu bir hoşaf diye. Dur bir dakika.
<laughs> Selin makyajsız herhalde.
Al canım. Girmez misin?
Yok galiba sizin misafiriniz var, ben gideyim. Bay bay.
Bay bay.
Dedi ki ben annem babam olmadan hayatta resme çıkmayacağım dedi. Çok takdir ettim.
Aferin ona. <laughs>
Ama Cem kabul etmedi.
Ah!
Ya. Annesi demiş ki oldu olacak bütün sülalesini getirsin de öyle resim çektirelim demiş. Ya da öyle demiş de demeye mi getirmiş, yoksa ben öyle demiş de <laughs> tahmin mi etmiş, pek anladığım bir konu olmadı yani.
Aman biz sanki çok meraklıyız o sosyete dergisine çıkmaya. Tatlı Dünyası dergisi. Kapımız da paspas oldu biz kapak resmi çektirelim onlara diye. Ya.
<laughs> Yani.
Tamam Olgacığım. Ee, tamam canım, yarın akşam görüşürüz o zaman. Hadi öptüm. Bye. E ben şimdi ne yapacağım ya?
Bir insan aynı anda iki yerde olamaz ki. Veya bir insandan iki tane olamaz ki canım. Bir insandan iki tane olamaz. <laughs> Alo Gülenay. Hemen solaryuma giriyorsun canım. Saçlarını da kestir. Ha, bu arada biraz insan göreyim seni yahu. <laughs>
Bence bunlar acayip hesapçı bir aile. Şimdi Aslı'yı sahipleniyor ama kızı aldıktan sonra ben sana bir şey söyleyeyim. Sizin suratınıza bile bakmayacaklar.
Ben farkındayım zaten. Ama hemen verdik cevaplarını. Bak şu göze. Bende kız kaptıracak göz var mı? Ha? Burhan söyle, var mı? <laughs> Onlar meşhur aileyse biz de Sütçüoğlu ailesiyiz. Tahsin'e söyleyeyim. Ona bir konuşayım. O gösterir onlara haddini.
Ne?
Öyle efendim. Onlarla resim çektirmeye kararlıysan Cem de gelir bizim resmimizde durur.
Heh, damadımız olarak.
Ha, damadımız olarak. Ancak o şartla gidip onlarla resim çektirebilirsin.
Ay neler duyuyoruz kızım. Sözde seni kendi aralarına alacaklarmış da bizden uzaklaştıracaklarmış.
Ay ne alakası var anne ya? Sedef teyze beni seviyor sadece.
Saf bu ayol, saf.
Ah ah. Biz bütün çocuklarımızı böyle saf yetiştirdik. Herkese karşı iyi niyetliler. Hata ettik, hata.
Ah ah ah. Bizim duyduklarımızı sen de bir duysan. Kadın kaftanlar giyecekmiş. Yok bilmem ne. Ayol deli saraylı bunlar.
Ay anne Allah aşkına nereden duyuyorsunuz bu kadar dedikoduyu ya? Hangi manyak anlatıyor bunları size? Kim dolduruyor sizi böyle?
Bak kızım, çekimlerin ikisi de yarın akşam. Oraya gitmen için bir şartım var. Cem de buraya gelecek. Olmadı, her aile kendi çektirsin resmini efendi gibi.
Kapak mı abi?
İşe yarar mı lan?
Yaramaz olur mu abi? Sosyetik popçu, yıllardan barlara, daha ne olsun?
Ha, çok önemli bir dergi değil mi lan o? Hatırlıyorum da Selin her hafta alıyordu o dergiden.
Tabii abi, herkes okuyor bu dalgayı. Bu zamanda krem döle kreme kapak olmak kolay mı abi? Para versen yaptıramazsın, olamazsın yani.
Vay be. Cem'in ailesi de boş değilmiş ha. Aslı'yı yere dükkan açmış.
Abi şimdi sen gerçekten giriyor musun resme?
Ufak ufak çalışmalarımız başladı Sertaç. <laughs> Önce bir Cem'le muhabbeti artıralım da aile hesabı yani.
İki çekimde aynı saatteyse nasıl olacak abi?
Moruk, bizim çekimden erken kaçabilirsem aynen koşa koşa oradayım.
Ee, nasıl karşılayacaklar abi?
<laughs> Oğlum, ben onların Cem'den sonra ikinci evlatlarıyım artık. <laughs> Oğlum, kız kardeşim gelinleri bir kere. Öyle aniden kapıdan uğramış gibi yapacağım. Yandan yandan gireceğim resmin içine. <laughs> Hani maçlarda böyle röportaj arkası adamlar olur ya. <laughs> Onlar gibi yani. <laughs> Üstelik ben onları öyle bir kıvama getirdim ki... Yani Cem'den sonra ikinci evlatlarıyım be abicim. Kalplerine basacaklar beni be. Ha? <laughs>
Abi objektife direkt bak. Gözünü kaçırma, tamam mı abi? Böyle renkli, cafcaflı, e, dikkat çekici şeyler giy yani.
Hiç merak etme Sertaç. Üç gün sonra bütün krema tabaka var ya, yalılardan çıkan asil popçu Volkan'ı konuşacak. <laughs> Mahmut, çay ver lan bize. <laughs> Neşelendim. <laughs>
Çocuklar güzel gülün.
Ya bir tane de şapkasız çeksek olmaz mı ya?
Aa olmaz oğlum, böyle yapıyorlarmış işte.
Ya bari bu tepsiyle olmasın ya. Çok ağır bu anne ya.
Aa! <laughs> Şansa bak ya.
Ne oldu?
Film koymamışız.
Hayda. Yok artık.
Tamam artık kusura bakmayın ya. Ben de Cem'lere gidiyorum, tamam kusura bakmayın.
Aslı!
Ay bırak canım gitsin Allah aşkına.
Hayır, Sedef teyzelere çok ayıp olacak. Onlar da beni çok seviyorlar anne. Genel olarak sevilen bir insanım. Yani talep çok, ne yapayım?
O zaman ben de uzuyorum vallahi ya.
Aa olmaz oğlum, sen veliahtsın.
Volkan sakın bir yere gitme.
Ne biçim kader bu ya? Of, muhallebici kültürünün esiriyim ben ya. Belalı veliaht. Çek baba çek.
Ay oğlum hadi seni bekliyoruz.
Öf öf, geldim geldim. Tamam be. Abi, abi ne zaman bitiyor? Hadi artık abi çek abi, bitsin mi abi?
Mükemmel olsun istiyor herhalde.
Hay Allah, hay Allah şansa bak ya.
Ne oldu yine?
Şeyin kapağını açmamışız.
Neyin?
Şeyin, şeyin e, söyleyiver adını.
Ben ne söyleyeceğim abi, sen söyleyeceksin adını. Fotoğrafçı sensin. Aa yeter artık ama ya. Aa sen onu adını bile bilmezsen benim bizim fotoğraflarımızı nasıl çekeceksin ya?
Karanlık mı çıkacak yani?
Hiç çıkmayacak.
Ne?
Yeniden çekeceğiz.
Size Allah kolaylık versin. Vallahi ben çıldırmak üzereyim. Yok artık, yeniden çekecekmişiz. Ben gidiyorum anne. Ben gidiyorum baba. Aa bu adam benim istikbalimle oynuyor ya. Sıkıldım ben ya. Aa gümüş tepsiler taşıyorum ben. Hadi hayırlı günler hadi.
Ne, nedir bu yahu?
Of of. Şu aileyle iyi geçin Sedef. Oğlan üzülüyor.
Her şey benim suçum yani.
E sonra sen uğraşıyorsun ama. Yok bağışıklık sistemi zayıflıyor. Hastalanıyor bilmem ne. Hassas büyüttün tabii, ne yapalım?
İyi akşamlar. Ee, Sedef teyze, Bülent amca merhabalar, hayırlı akşamlar. Oo, ekip de gelmiş vallahi. <laughs> Ee, nasıl gidiyor çekim?
Vallahi bir şey çekemedik. Kim kim çekiyoruz?
Çekelim. Her şey hazır.
Affedersin, Volkan nereye gitti alelacele?
Ya Aslı'cığım sevgilim.
Aha, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk efendim.
Ee, kimleri çekiyoruz?
Çok değiştin Kubilay. Anormal değiştin. Özellikle son bir haftadır böyle yıvış yıvış, böyle yumuşacık, böyle vıcık vıcık bir adam olup çıkıverdin ya. Hayır, bir günü bir gününe de uymuyor. Enteresan tarafı bu zaten olayın. Neyse güzelim, biz yine arkadaş kalalım. Tamam mı?
Ama prenses.
Kubilay, ben son bir haftadır böyle acayip yoğun duygular yaşıyorum. Sen çok değiştin. <laughs> Ben sana galiba aşık oldum Kubilay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.